Hayvan ısırmalarında ve sokmalarında ilk yardım. Isırıkta hafif yaralanma varsa yara beş dakika süreyle sabun ve soğuk suyla yıkanır. Ciddi yaralanma ve kanama varsa yaraya temiz bir bezle basınç uygulanarak kanama durdurulur ve yaranın üstü temiz bir bezle kapatılır. Arı, akrep, yılan veya deniz canlısı tarafından sokulmuşsa ve kişinin alerjisi varsa hayati tehlike olabilir. Alerji gelişen hastada öncelikle yaşamsal bulgular değerlendirilir. Soluk yolunun açıklığı ve solunum kontrol edilir. Solunum sağlandıktan sonra önce sokulan bölge bol suyla yıkanır. Arının iğnesi derinin üzerinde görülüyorsa sıkılmadan çıkarılır ve soğuk uygulama yapılır. Sokulan bölge emilmez. Keserek kan akıtılmaz. Etkilenen bölge ovulmaz. Sokmanın olduğu bölge hareket ettirilmez. Sokulan bölgenin üst kısmından kan dolaşımını engellemeyecek şekilde bandaj uygulanabilir. Yaralı yatar pozisyonda tutulur ve yüz on iki ambulans beklenir.